Evet, bu sefer final haftası. Şimdi konuşma modu. Gözlükle bir garip mi duruyorum? Gözlükle garip duruyorum. Gözlüksüz anlatacağım. Altı finalim vardı. Altı mıydı? Hı. Beş tane finalim vardı ve üç tanesi geçti. Şimdi malzeme çalışacağım. Sonra yarın güzel bir plan var. O vloglarım diye düşünüyorum. Öyle yani. Planlar bu doğrultuda. Şimdi ben çalışmaya geçiyorum. Umarım çalışabilirim. Çok zorlanıyorum ama yani bitsin istiyorum artık. Hiçbir yere kaçamazsın. Darlayacağım. Evden sonunda çıkılıyor.
Arkadaşlar
Bunların vloglarını lütfen izleyin.
İTÜ makinenin Allah belasını versin.
İsteyen arkadaşlar lütfen gelin. Bak benim gibi gür saçlarınız olur.
İTÜ makineye gelmeyin. Ama isteyen kızlar gelebilir.
Oğlum kızlara başka dersler veriyorlar zaten. Her kızlarla erkekler aynı ders almıyor. Kızlar daha rahat okuyor.
Kızlara da
Oğlum biz eskiden bilirdik vlog çekmeyi de.
Evet.
Şu an vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Emir Öykü vlogu takip edebilirsiniz. Uzun süredir takip etmiyor, paylaşacağız.
Evet. Beş videomuz var. Ben kendi videonuz var mı? Var. Gerçekten mi? Evet.
Ne?
Şundan var mı? Şundan. Uç uç. Sende var mı? Sen kaç yaşındayız? Kaç yaşındayız sen? Sen niye belgesel çekiyorsun? Abi.
Arkadaşlar merhaba.
I'm talking to you. Why are you laughing, man? I'm a little bit shy. I'm, I don't like the camera. Kapat şu vlogu ya.
Malzeme finaline gidiyoruz. Hava acayip soğuk, yağmurlu ve esiyor. Benim kahvaltı nasıl ama? Başardık.
Mı vlogu? Şu an ilk defa mı alınıyor?
Aa, ilk defa alıyorum, evet.
Yes be.
Ben finale gireceğiz.
Kadarımız burada.
Final vlogu, final haftası.
Ma Mahşer günü işte. Bugün son.
Aa, evet.
Arkadaşlar final yüzde altmış etkiliyor.
Ben gidiyorum.
Diğer video kaç izlenmiş?
Kimse çalışmadı.
yüzde altmış mı? kırk değil mi?
Anladım.
altmış kanka. <laughs> Her şey bu sınav.
Ay.
Her video kaç izlenmiş?
yedi yüz elli.
Ananı sikeyim.
Ne diyorsun ya?
Değil mi?
Zaten beş yüzü biziz.
Yorum falan gelmiş. Ne hissediyorsunuz?
Şu an kestik.
Final haftası vlog. Artık bitsin istiyorum ben de. İyi çalıştın ama bak.
Bu kadar mı? Az daha.
Amma eğleniyoruz ya.
Neyse sonra çekeriz. Ben şu an bir gerilmeye başladım. Stres bastı. Okey ya, aynen bence de. Çalışmakta en keyif aldığım ders bu. Sanat ve yorum diye bir ders alıyorum. Ama çok sıkıldım. iki üç hafta masamda oturmak istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Günaydın.
Kapı açılıyor. Doors open.
Finaller bitti. Ay. Acayip mutluyum. Şu an yarınki teslim için çok küçük bir şey var. Onu halledeceğim.
Telefon mu yapıyoruz bundan sonra?
Kekim de gözüksün. Proje nasıl gidiyor belki?
Bugün bugün maçta bugün maçta olabilir değil ya.
Proje D'de. Bugün güzel çalıştık.
Hayır. Yalancı.
Neredeyse bitti yani, sadece çıktı alması kaldı.
Evet.
Berke'nin ama daha maketi var.
Bir iki saatlik bir iki saatlik maketim var. Şeyim yok yanımda.
Kesin bu arada üç dört saati minimum gidecek yani. <laughs> Hep öyle oluyor çünkü.
Evet.
Bu beyefendi yurduna giderken ben Cihangir'de ne yapacağım?
Söylemeli miyim?
Gezeceğim.
Salak.
Bugün güzeldi. Noodle falan çekmeyi unuttum. Noodle yedik, sushi yedik.
Aa. Gelmedi arkadaş.
Sushi'yi beğenmedim. Hiç güzel değildi.
Evet.
Ki bence böyle marka olan yerlerde yememek lazım.
Butik mi illa?
Yani butik yerlerde daha güzel oluyor. Kesin yani. Son teslime gidiyoruz. Bol bol süslendim. Teslim için gerçekten. Evet.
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 Ne anlatayım?
Gitme.
Geleceğim. Geri geleceğim.
Gitme.
Önemli.
Selam.
Hoş geldiniz.
Çok çekiyorduk.
Geldiniz mi acaba?
Merhaba değil.
Koymamız gerekiyormuş.
Evet, biz de şimdi koyduk. Nurgül çıktı almaya gitti. Reels çekiyor kendisi. Çok ünlü.
Tabii. Boksörüm. Okul takımının bir numaralı atletiyim. Uluslararası <laughs> her hafta takımını yönetiyorum.
Tam bot şampiyon.
Antrenörlük yapıyorum. Mimarım, boş adamım. Bunun C E O'suyum falan. <laughs> Aynen.
Şey, Instagram'da şuraya yazıyoruz. Evet, dönüyorum. Evet. Ama bugün değil. Yarın veya sonraki gün.
Paşam ne zaman canı isterse dönecek. Zaten çok
Hala beni eve bırakmadı.
İğrenç.
Bu küçük versiyonları. Bunların büyük versiyonları asıl yaptığımız böyle metreye otuz santim falan. Diğerini de gö- göstermen lazım. Ayrı ayrı fotoğraf koydunuz ya. Vesikalık koymamız.
Fotoğraflar renksiz. Oğlum onları da siyah beyaz.
Melih buraya vesikalık koymuş.
Siyah beyaz istiyorum.
Öyle bir şey mi vardı?
Evet, okudum.
Ben siyah beyaz koydum zaten.
Ben dedim ama sana siyah beyaz koysana diye. Bu dönem hakkında yorumlarını alacağız. Buraya gelmen lazım tabii. Ama belki gelme ya. Sen çok fazla çıktın biliyorum. Fazla çıktı yani, yeterli. Kotanı doldurdun artık.
Kombinim kaç lira?
Benim kaç lira bilmiyorum. Üstüm Orşa'dan. Videom aldım. H and M'den aldım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam da siz sen.
Bitirdik. Yine hayatımızın ilk günü.
<laughs> Nasıl geçti?
Tamam.
Ee, bol sinir krizli, bol ağlamalı, zırlamalı falan filan.
Bunların otobüs varmış direkt Levent'ten. E üç.
Ama bitti artık yani.
Bitti, evet.
Gerçekten. Evet, şu an Amerikanımızı yapıyoruz. Spora gideceğim. Aa, arabada sen de çekersin. Termosa koyacağım. Bekliyorum. Bir yanda.